Enayilerin hepsi öldüğümü zannediyor. Hepsi birer gerizekalı. O Keloğlan'ın da ağzına vuracağım. Kim olduğunu bilmesem de. İyice güçlenmem gerekiyor sonuçta. Öyle değil mi arkadaşlar? Lan Kılıçlı Apple sen ne ara geldin? Seni öldürmek için geldim buraya efendim. Ulan katil adam şu gerizekalının dediğini duyuyor mu? Crucifix'e bulaşıyor. Harbiden ha. Geliyoruz lan. Siz de kimsiniz lan? Katil adam sen nasıl geldin lan? Seni bir şartla bırakırım. Ne şart? Ezeli düşmanımın yerini söyle. Kornatlatır 09 mu? Asla söylemem. Ulan o zaman Allah'ın ağzına. Lan söylemeyeceğim işte Kornatlatır 09 yerine. Sana ne oğlum Kornatlatır 09'dan? O benim kardeşimi öldürdü oğlum. Blue kafasını gebertti. O... Lan yanlışlıkla adamı öldürdüm lan. Lan kılıcı da kolumda kaldı. Şunu şey yapayım. Neyse adamı geri iyileştirelim. Yerini söylesin bak. Yerini söylemezse vallahi bunun ağzını kırarım. Abi ne oluyor bana ya? Ben niye parça pinçikim? Bak bana sadece şu sorunun cevabını söyle. Korn Atlantis 09 nerede? Abi orayı ben cidden bilmiyorum. Ben onun eski bir arkadaşıyım ama nerede olduğunu bilmiyorum yani. Bazen evine gidip bakıyorum da şu anda göremedim adamın nerede olduğunu. Bana sorma abi, ben vallahi bilmiyorum. Teresa Fix'e sor yani. En son o görmüştür yani belki de. Niye Teresa Fix'e söylemiyorsun? Lan bak beni deli etme. Tamam abi söyleyeceğim, hepsi bir yalandı. Kendisi bir tane kendisi malikanesi söyleyeceğim. Malikanesi ormanda. Ormanda ha? Oğlum bu siyah kerevatın ormanlar beyisi olmasın? Orayı çok önceden güncellediklerini gördüm. Harbiden mi lan? Evet, siyah kerevatın ormanlık beyisi. Hani çok küçük bir base vardı ya. Tamam biz oraya gidip bakarız. Orayı siyah kerevat'a geri veririz. Orası zaten siyah kerevatında. Ulan şerefsiz Korn. Hem kuzeninin gidiyorsun malikanesini mi çalıyorsun? Tabii kuzen olduklarını bilmiyorlar. İnanmaması normal zaten siyah kerevatın. Ben olsam ben inanmam yani. Fakat bu doğru bir şey. Ama siyah kerevat buna hayatının sonuna kadar inanmaz. Oğlum sen adamın adını niye öyle koyuyorsun? Adama random attın. Sanki JSK JSK Melon'a mı yazdın? Ne yazdın artık belli değil yani. Oğlum yalandan yazdın. Boş konuşma ya. Buna ad bile verilmez zaten Kılıçlı Melon'a. Niye adım belli zaten. Lan bir kes ya. Şunu gizli kurucunun yanına götür. Tam o gizli kurucunun yanına gitti. Şimdi ne yapacağız? Orayı vallahi ben de bilmem kardeş. Ne demek bilmezsin? Şaka yaptım lan. Kornat 09'u geberteceğiz. Evet çok doğru bir şey söyledin. Amcaoğlunu da elimizden çaldılar. Amcaoğlunu acilen kendi takımımıza eklemeliyiz. Amcaoğlu eğer takımımıza eklediğimizi görürse her şeyi daha iyi anlayacak neler olup olmadığını. Her şeyi daha da iyi anlayacak. İşte öyle. Demek ki Konat'tan 09'u geberteceksiniz ha?
Kanka hiç fark etmedim sanki. Lan nasıl fark? Oha abi aşırı fena çarptın robota yalnız. Ne bileyim abi, ben de robotlara genelde öyle pat diye çarpıyorum, böyle simsiyah kanları var zaten. Onlar benzin bu arada. E sen de doğru diyorsun. Yalnız abi ben bozuldum ya. Bana ne oluyor? Oğlum dondum ya. Dur donmaktan çıkarayım kendimi. Lan oğlum lan ne oluyor? Abi ne oluyor sana lan? Yoksa oğlum sen bir şeyler mi yaptın da böyle hale geldin? Ya ne alakası var onunla? Ben normal bir insanım. Adında katil geçiyor. Büyük ihtimalle bayağı kişi öldürüyor. Lan gizli kurucu adımı daha bulamamış. O yüzden adım katil adam. Yoksa benim adım katil mi? Tövbe estağfurullah. Neyse. Şu anda ben neyse ya ne diyorum ya. Neyse artık Siyah Kerevat'ın ormanlar beyisine gidelim. Orada Kornat 09'dan artık. Tekrar Siyah Kerevat'ın olacak işte. Mantıklı diyorsun. Artık dedim oradaki beyse. Şortlu reis, bunu cidden yapacak mısın? Hem de seve seve yapacağım. Aklımı artık iyice kaybetmiş durumdayım. Aklını kaybettiğini nereden biliyorsun? Sana ne oğlum bundan? Herkesi böyle pat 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 diye yakacağım. Ve elimde yanıltma makinesi de var. Bu yanıltma makinesi Korn'unkinden 10 kat daha iyi. Yani tipi gene aynı ama daha iyi özellikleri var. Nasıl gibi? <laughs> Bunu ilerleyen bölümlerde öğreneceksin. Ve kafandaki iki tane şeyle şortlu reis. İyice garipleşmişsin sen. Boş ver. Bir de neden burada televizyon var? Lan ne yapıyor bana şortlu reis? Seni seveceğim bir yere götürüyorum. Şortlu reis ne yaptığını zannediyorsun? Merak etme, kötü bir şey olmayacak. Bana güven.